Herkese merhaba. Gelin bugün Gülseren Budayıcıoğlu'nun o çok konuşulan romanı Camdaki Kız'ın dünyasına birlikte girelim. Bu kitap aslında hepimizin aklındaki o zor soruyu soruyor. Neden? Ama neden bizi en çok üzecek, çocukluktaki yaralarımızı tekrar kanatacak insanlara çekiliriz? İşte bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. İşte bu söz aslında bütün kitabın özeti gibi. Bütün hikaye bu cümlenin etrafında dönüyor. Yazarın bize söylediği şey çok net. Bu çekimler tesadüf değil. Bu bilinç dışımızın bizi hep bildiğimiz, tanıdığımız acılara doğru sürüklediği karmaşık bir oyun. Haydi başlayalım o zaman. Önce kitabın o meşhur camdaki kızı Nalan'la tanışalım. Dışarıdan baktığınızda Nalan'ın hayatı kusursuz, hatta imrenilecek türden. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Nalan'ın hayatı dışarıdan parıldayan ama içi bomboş, yaldızlı bir kafesten farksız. O göz alıcı mükemmelliğin arkasında aslında çok derin bir yalnızlık ve ruhsal bir boşluk gizli. Hikayenin temelindeki en büyük çatışma da tam olarak bu zaten. Ve Nalan'ın bu, nasıl desem, bu steril, bu hissiz dünyasına bir anda Hayri giriyor. Ailesinin şoförü ve Nalan'ın tam ama tam zıttı bir karakter. Düşünün, Hayri için Nalan ulaşılmaz bir prenses, kazanılması gereken bir kale ve bu yüzden de amansızca tutkuyla peşine düşüyor. Nalan ise hayatı boyunca hiç görmediği bir ilgiyle karşılaşıyor. Sevgiye o kadar aç ki Hayri'nin bu ezici tutkusu ona gerçek sevgi gibi geliyor. Haliyle bu çekime karşı koyamıyor. Peki bu kadar zıt iki insan arasındaki bu inanılmaz çekimin sebebi ne? Sadece tesadüf mü? İşte tam bu noktada kitap bize çok önemli bir psikolojik kavramı tanıtıyor. Çünkü onların karşılaşması kesinlikle şans eseri değil. Evet, neden? Neden gider bizi en çok yaralayacak hem de hep bildiğimiz yerlerden yaralayacak insanları buluruz? Yazar bu soruya çok net bir cevap veriyor. Kader motifi. Farkında olmadan bütün hayatımızı yöneten o görünmez güç. İşte burası çok önemli. Bilinç dışımız bizim iyiliğimizi ya da mutluluğumuzu değil, bildiği, tanıdığı şeyi arıyor. Yani çocuklukta ne öğrendiyse, hangi duygusal senaryoyu yaşadıysa, yetişkinlikte de o senaryoyu tekrar sahneye koymak istiyor. Bu yüzden sürekli aynı tipte insanlara çekilip duruyoruz. Bu döngü aslında çok basit işliyor. Önce çocuklukta bir yara açılıyor, sonra bilinç dışımız o yarayı kaşıyacak kişiyi radarına alıyor ve sonunda o yıkıcı senaryo, yaraları bizimkiyle adeta bir yapbozun parçaları gibi uyan biriyle tekrar yaşanıyor. Nalan ve Hayri'nin hikayesi de tam olarak bu aslında. Bakın şimdi nasıl. Onları birbirine çeken o görünmez ip aslında ikisinin de paramparça olmuş geçmişleriydi. İkisinin de çocukluğu bu ölümcül çekime hazırlayan derin yaralarla doluydu. Nalan'ın kendi ağzından duyduğumuz bu sözler ne kadar acı değil mi? Resmen bir travmanın içine doğmuş. Annesi onu doğururken ölüyor. Onu büyütenler ise, yani dedesi ve anneannesi, Nalan'a her baktıklarında kaybettikleri kızlarını görüyorlar. Bu yüzden de onu sevgisiz, soğuk, adeta steril bir ortamda bir anıt gibi büyütüyorlar.
Hayri'nin çocukluğu ise tam bir kaos. Yoksulluk, istikrarsızlık ve annesinin ölümünden sonra gelen o erken terk ediliş. Bu yüzden Hayri hayatı boyunca kendini hep değersiz hissediyor ve içten içe sahip olabileceği saf, temiz, lekelenmemiş bir şeye, bir kurtarıcıya muhtaç.
İşte bakın, yaraları birbirine nasıl da kilitleniyor. Nalan, hayatı boyunca görmediği o ezici, tutkulu sevgiye muhtaç. Hayri ise o mükemmel, dokunulmaz kadını fethedip sahip olma arzusunda. Birbirlerini birer kurtarıcı olarak görüyorlar. Her biri diğerinin kendi içindeki o devasa boşluğu dolduracağına inanıyor.
Ama onları bir araya getiren bu yaralar aynı zamanda ilişkilerinin zehri oluyor. İyileşmemiş yaralarla kurulan bir bağ zamanla kangrene dönüyor ve onları en sonunda ayırıyor. Hayri'nin o kurtarıcı aşkı zamanla sahiplenici ve kontrolcü bir hale bürünüyor. Ulaşılmaz gördüğü tanrıçasıyla gerçek bir ilişki yürütemeyeceğini fark ediyor. Ve sonra ne oluyor? Kendisi gibi yaralı, kendisi gibi kaotik başka bir kadına, Laz kızına yöneliyor. Nalan'la ilişkileri ise tam bir kıskançlık ve kaos sarmalına giriyor.
Ve hikayenin sonu gerçekten de tam bir trajedi. Bu korkunç olay Nalan için bir dönüm noktası oluyor. Artık kaçış yok. Hayatı boyunca onu yöneten o yıkıcı döngüyle yüzleşmek zorunda kalıyor.
Bu büyük trajediden sonra Nalan terapiye başlıyor. Ve işte bu, kendi hikayesini anlamak, o kısır döngüyü kırmak için çıktığı acı dolu ama bir o kadar da aydınlatıcı bir yolculuk oluyor. Geçmişinin bütün hayaletleriyle tek tek yüzleşiyor.
İşte bu sözler Nalan'ın ulaştığı o büyük farkındalığı özetliyor. Anlıyor ki aradığı o şifa, Hayri gibi bir kurtarıcıdan gelmeyecek. Gerçek şifa kendisinden, yani bir zamanlar olduğu o yaralı küçük kıza göstereceği şefkatten gelecek. Asıl mesele bu.
Camdaki Kız bizi işte bu çok derin soruyla baş başa bırakıyor. Çocukluğumuzda yazılan bu kaderi değiştirebilir miyiz gerçekten? Kitabın bize fısıldadığı cevap ise umut dolu. Evet, geçmişimiz o senaryoyu yazmış olabilir ama onu anlamak ve en önemlisi kendimize şefkat göstermek, o senaryonun sonunu yeniden yazma gücünü bize verir.